Yaralı, Allah şifa versin. Dua ediyoruz. Herhangi bir olumsuz durum yok. Olsa bu saklanacak bir durum değil. Ama olmadığını bilin. Tamam mı? En güzeli metaneti elden bırakmadan sabırlı olacağız ve dua edeceğiz. Mantıklı olan da şu: anne, baba ve sizlerden kimlerse Ankara'da olmak, orada gelin hanıma destek olmak. Eğer hani ileri sevki gerekirse zaten Ankara'ya intikali sağlanır. Siz orada olursunuz. Veya hadi gelsin yakınları görebilirler, destek olsunlar denirse de yine Ankara üzerinden Van'a, oradan Hakkari'ye geçilir. Onun için dediğim gibi doğru karar Ankara'ya intikalde fayda var. Tamam. Kimse polemiğe, şuna buna fırsat vermeyin. Olmuşta herhangi bir şey yok. Tamamen o bölgede yaşanan sıkıntıları biliyorsunuz. Askerimiz, polisimiz oluyor. Bir yaralanma olayı hadisesi meydana geldi. Her türlü tedavisi en iyi şekilde yapıldı, ameliyatı ve benzeri. Şu anda bekleme sürecinde uyutuluyor. Anladınız, takdir edersiniz. Yani hassas bir bölgede işte beyin cerrahisiyle ilgili bir konu. O yüzden hani kaldıralım haydi Ankara'ya götürelim dense de götürülmez. Götürülmese bile Ankara'daki